Merhabalar, hayırlı günler. Haftanın ortasından herkese selamlar, sevgiler olsun inşallah. Duygulu Hayatlar sayfama, kanalıma, e, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben videolarımı sizlerle paylaşırken e, sizler de videomu izlediğiniz zaman abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bugün yine mutfaktayım. Akşam yemeği için, iftar için e, hazırlıklarıma başladım. Bugün ne var? Şöyle arkadan düdüklümde e, birazcık ciğerim vardı. Onu haşladım. Ciğer sote yapacağım. E, onu çocuklar da belki yer yemez, tam bilmiyorum. Çocuklar için, bir de eşim için. E, biz efendim canım.
Ben makas yapacağım.
Tamam yap kızım. Biz de kendim için e, patlıcanlı sulu köfte yapacağım. Bir, dünden de biraz yemeklerim var. Rabbime çok şükür. E, her güne ufak ufak böyle bir şeyler Rabbimize nasip ediyor. Ee, hazırlıyoruz. Ee, şükürümüzü edelim. Yemeğimize başlayalım. Ne yapıyorum? Önce e, su bırakmıştım. Kaynasın da e, böyle burada yine bulgurumu haşlayacağım. İçerisine tuzumu attım. Suyum kaynadı. Şöyle öncelikle <clears throat> bulgurumuzu bir güzel ıslayalım. Yirmik falan bırakmayacağım buna. Dağılma şey yok riski. Dağılsa da çok fazla sıkıntı olmaz. Şöyle hemen bulgurumu haşladım. Şurada dinleniversin. Ben de bu arada ne yapayım? Patlıcanlarımı e, küp küp doğrayayım ufak ufak köftem için. Normalde buzluğumda e, patlıcanım var. Yani böyle domatesli biberli pişirdiğim harcım vardı zaten ama eşim taze aldı güveç için. E, misafirlerim var. Misafirlerim için güveç yapacağım. E, buzlukta var ama yine de e, son, şey yapmak istedim. Daha güzel olsun diye tazesini almak istedim. Efendim, Almila evine gitti.
Elmalar nerede? Anne elmalar, elmalar nerede?
Şunları ben doğrayayım hemencecik. Bırakayım ufak ufak pişsin. Köftelerim az zaten. Efendim canım.
Benim elmalarım
Senin Almilan evine gitti. Uykusu gelmiş.
Aa, benim elmam nerede?
Hı hı. Elma? Elma yok.
Hayır, elma, benim elmam yok.
Elmam dediği de e, kitaptan bu arada. Hani yemek için elma sormuyor zaten. E, kitapta elma resimleri vardı ağacın üstünde. Elif Zümra şunun elmalarını bul kızım hele kitaptan. Şöyle bir güzel. Efe'nin yarın yazılısı var. Yazılıya çalışıyor. Oğlumun bu hafta full sınav haftası.
Annem ağacın üstünde elmalar vardı kırmızı, onları söylüyor Efoş. Patlıcanlarımı doğradım. Klasik tuzlu suya bıraktım. Sonrasında şöyle telefonumuzu alalım yakına. Tavamı ısıttım. Şöyle bol sebzeli bir patlıcanlı sulu köfte yapalım. Biraz böyle doğranmış biber bırakacağım. Biraz da <clears throat> diğer biberimden bırakacağım. Tabii ki buzlukta bulabilirsem. Bir de şöyle keçi boynuzu dediğimiz şöyle biberlerim var. Birkaç tane de onlardan olsun. Bunlar biraz irice oldu ama bunun üzerine bir tane de şöyle
Anne
büyükçe bir boy soğanımı doğrayacağım. Soğanım da artık daha son demleri, köyden beraberce çektiğimiz soğanlarımız. Video çekmeye başladıktan sonra malumunuz her şeyi sizlerle beraber yaptık. Bu arada bugün şöyle çok farklı bir mutluluk içerisindeyim. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle çocukluk arkadaşım, geçmişim, ne diyeyim, anılarım, her şeyim olan bir insanla bugün konuştum. Senelerdir senelerdir görüşmemiştik. Ee, şöyle sebepsizden aramız açılmıştı.
Evlendik. O önce o evlendi. Evlendikten sonra görüşemedik epey bir zaman. Çok aramıştım böyle internet üzerinden ulaşayım diye. Bir türlü e, ulaşmak nasip olmamıştı. Geçenlerde e, anne annesini gördüm. Bizim buralarda oturuyorlarmış. Birkaç kere görmüştüm. Şöyle konuşayım mı konuşmayayım mı diye düşünürken e, işte bir hafta oluyor yani e, göreli. Cesaretimi topladım, konuştum. İşte teyze böyleyken böyle, işte ben arkadaşım, aynı köylüyüz aynı zamanda. İşte seneler olmuş kadın beni görmeyeli. Konuştuk ettik. Kızına bahsetmiş işte Duygu'yu gördüm diye. İnternet üzerinden böyle aynı bu e, kendi Instagram hesabımdan değil de yemek için açtığım bu sayfa için açtığım Instagram hesabı üzerinden bana ulaştı. Ben de birkaç gündür girmemiştim sayfaya. Bugün öyle tesadüfen bir açıp bakayım dedim. Ee, isteğini görünce aşırı mutlu oldum. Hemen yazdım zaten. Ee, telefonlaştık. Aşırı mutluyum. Bugün böyle farklı bir mutluluk içerisindeyim. Ee, bilmiyorum, burada değil, e, Tokat'ta yaşıyormuş kendisi eşinden dolayı. İnşallah yaza e, sözleşmiş olduk. Yazın buluşacağız. Annesinin evi de benim evime çok yakın. E, aramızda sadece bir site var. Sürekli gelip gidiyorlarmış ama bir türlü görüşememiştik. Ee, onu da şöyle ufakça bir sizlerle paylaşmak istedim. Bugün ekstra farklı bir mutluyum. Böyle her günümüz güzel geçsin. Güzel güzel haberler alalım inşallah. Biberlerim orada kavrulurken patlıcanlarım da burada bekleye dursun. Ben ne yapayım? Köftemi yoğurup hazırlayayım. Yine klasik böyle içli köftede yaptığım gibi unumu verdim. Suyumla ufak ufak bulgurumu ıslattım. İçerisine şöyle yine bir yemek kaşığı kadar irmik bıraktım. Yine elim durmadı. Köftemizi bir güzel yoğuralım. Minik minik dökelim. Sonrasında e, köftemle sonra, yani suyumla köftemi sonra buluşturacağım. Şöyle yemeğe bir kırk dakika kadar kala erkenden olup e, beklemesini istemiyorum. Saatini kendime göre ayarlayacağım. Çok az daha su vereceğim. Yine bulgurunu bir tık fazla kaçırmışız. Köftemi yoğurdum. Şöyle minik minik dökeceğim.
Bir yandan köftelerimi döküyorum. Burada biberlerim pişti. Üzerine patlıcanlarımı ekleyeceğim. Çıkmaz dedim ama yine bayağı suyu e, kararmıştı yani kara suyu bayağı çıktı. Patlıcanlarımızı da şöyle ekleyelim. Bunlar da pişsin. Üzerine domatesini de ekleyeceğim. Domates de piştikten sonra salçasını, suyunu bağlayacağım. Ee, kaynayacak. Ee, işte yani suyunu bağlamadan bırakacağım daha doğrusu. Bu şekilde pişireceğim. Ee, daha ezana saat beşe yirmi var. iki saat var hama hama. Çünkü altı kırkı geçiyor okunması. Şöyle son bir saat kala başlarım yine. Şu kısımlarını halledeyim. Patlıcanım da pişsin. Ben de yine buradan ufak ufak köftemi yuvarlamaya devam edeyim. Önce küçük küçük döküyorum, sonra yuvarlıyorum. Bazıları büyük, bazıları küçük. Şöyle orta halli, orta yollu köftelerim oluyor. Yemeğimi erken halledip çocuklara biraz ders çalıştıracağım. Akşama çok kalıyoruz. Ee, sonra yetiştiremiyorum. Bir de sınav haftasındayız malumunuz. Hemencecik yemeğimi halledip geçmem lazım. Köftelerimi döktüm, bitti. Patlıcanlarım da yeteri kadar piştiler. Şimdi sırada domatesi var. Domatesini de şöyle içine atalım. Şunu da atalım. Bir güzel pişsin. Salçasını da kavurup kapatacağım inşallah. Domateslerim de piştiler. Birazcık da salçamızı bırakalım. Buna haşlanmış nohut da çok güzel yakışıyor ama e, buzlukta var ama tam haşlanmış değil. O yüzden içinde pişmez diye bırakmayacağım. Böyle güzel haşlanmış nohut olsaydı iyi gider idi.
Duvarı batırdık. Salçamız da kavrulsun. Bu şekil bırakacağım. Son sıcak suyumu bırakacağım bir yandan şöyle. Aslında suyunu bağlayayım. Ufak ufak altını kısayım. Ufak ufak kaynasın. Köfteler çabuk pişer. Şöyle bir ezana kırk dakika kala bırakırım. <clears throat> Ufak ufak pişsin. Hiç e, öyle suyla muyla uğraşmayalım. Suyumu hazır edeyim. Elif, dersini yap. Yapmıyorsun vallahi. Hiç yapıyormuş gibi görünmüyorsun. Bir tane içine bulyon atacağım yine. Tuzumuzu atalım. Birazcık çok az karabiber atalım. Şöyle annem gibi sarı ışığı yaktım. Hiç de sarı ışığı sevmem ama size göstermem lazım. Şöyle gayet güzel bir harcımız oldu. Salçası az daha kavrulsun. Sarı ışık gözümü alıyor benim. Hiç sevmiyorum o yüzden. Pul biber atacaktım. E, karabiber bırakmaktan vazgeçtim. Pul biber atacaktım ama ona da şu sondan attığım biberlere güvenemedim. Onlar acı çıkıyor çünkü. E, üzerine istenirse ek yapılır. Suyum hazır. Şöyle bismillah diyelim. Suyumuzu ekleyelim. Birazcık daha. Şöyle bol sebzeli, bol bol sebzeli bir patlıcanlı sulu köfte. Bilenleriniz vardır illaki. Şöyle buna ekşi de çok yakışır.
Çok böyle dumduru su olmasını istemiyorum. Köftem de bayağı var. Yine fazlaca yaptık. İnşallah erken pişer, biraz kardeşime gönderirim. Yeter, daha fazla su eklemeyeceğim. Bu kadar kafi. Şöyle altını kısacağım. Ufak ufak kaynasın. Ben de şimdi diğer yemeğime geçeceğim. Bu onun kapağı değil. Onun kapağı burada. Kapatalım. Ufak ufak kaynasın. Biz de diğer yemeğimize geçelim. Hadi bismillah. Suyum tekrardan böyle köfte harcım kaynadı. İçerisine hemencecik şöyle bismillah diyelim.
Ne oldu ne oldu gel.
Köftelerimizi dökelim.
Ben de gel arkadaşım. Bak çizme bunu.
Arka fondan sesler geliyor yine.
Çizme diyorum bunu.
Eyvah.
Çizme diyorum.
Elif lütfen anneciğim.
Anne ben hiçbir şey yapmıyorum. Geliyor benim defterimi çiziyor.
Anneciğim lütfen anneciğim.
Anne defterimi çiziyor ya.
Anneciğim lütfen anneciğim. Şöyle köftelerimizi bir güzel karıştıralım. Çabucak pişiyor zaten.
Benim ucum düşüyor.
Şöyle sesler için tekrar tekrar özür diliyorum. Şu videoya başladığım zaman e, böyle sesler yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Telefonu bırakıyorum ya, ev böyle bir sessiz, bir sakin, tahmin edemezsiniz. İnanın ki ne konuştuğumu da unutuyorum, ne anlattığımı da unutuyorum, ne söylediğimi de unutuyorum. Köfteyi döktüm, geri dönüşü yok. E, videoya tekrar da başlayamıyorum şimdi. E, o yüzden tekrardan tekrardan böyle sesler için özür diliyorum sizden. Hakkınızı helal edin. Köftemi döktüm. Kapağını kapatalım, kaynasın. Sonrasında altını kısacağım. Ufak ufak e, pişecek.
Bunu.
Şöyle bir yirmi dakika kadar maksimum. Şöyle tutayım, buradan buharlanıyor. yirmi dakika kadar e, pişmesi yeterli olacak inşallah.
Çiziyor. Anneciğim gidiyor, gidiyor.
Köftem e, pişene kadar hemen şöyle sizlerle beraber
Gidiyor.
güzel bir hemen kolayından havuçlu bir salata yapalım mı? Arka fonlar için yine özür diliyorum. Yine videoya başladım. Onlar da benimle beraber başladılar çok şükür. Çok fazla olmasın. Bunu benden başka yiyen yok.
Anne ben
Tamam canım. Havucum var. Bir de şöyle kırmızı pancarım var. Onu da rendeleyeceğim.
Gel buraya.
Tamam.
Gel ses yapma gel.
Anlamıyorum.
Dur şunu yapalım ki mamiş yiyelim.
Ya sen nerede?
Dur ezana az kaldı. Bak mamiş yiyelim.
Ne? Ben döndürüyor musun?
Bunlar kalsın.
Evet, seni döndürüyorum.
Başka bir güne şöyle
Döndürme. Döndürme.
katık ederim salatalarıma.
Anne döndürdü korkutuyor. Evet.
Şöyle bir kaşık.
Eş korkutuyor.
Efe iki dakika çocuk odasına götürelim.
Gel gidelim. O şey ne? Ne yapıyor?
Şöyle hemen elime telefonumu alayım. Dediğim gibi bana göre bile çok oldu. Üzerine zeytinyağını gezdirelim. Çok az tuzumuzu gezdirelim. Şöyle birazcık cevizimizi gezdirelim. Azıcık da nar ekşisi. Bu ev yapımı birazcık gezdirdim. Diğerinden kalmamış. Şöyle karıştıralım. Dur.
P.
Salatamı karıştırdım.
Pemo.
Şöyle kabımıza alalım.
Gorila.
Şöyle salatam hazır. Tabağıma aldım. Çorbamın yanına da en güzel yakışan şey limon ve acı biber. Onu da aldım. Ezan saatine çok az bir zaman kaldı.
Anne sana kaç saat kaldı?
Köftemin altını kapatayım.
Anne sana kaç kaldı?
Şöyle köftemizi de kaseye alalım. Dediğim gibi öyle dumduru bir köftem olmadı.
Çok. Ama çok güzel oldu anne.
Şöyle alalım. Köftem ve salatam iftara hazır. Dünden de yemeklerim var. Onları da şimdi ufaktan ısıtıyorum. Soframı hazırlayacağım. Ee, bizden bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rabbime şükrümüzü hiçbir zaman bırakmayalım inşallah. Şükürlerimiz hep bol olsun.
Düşeceğim.
Ee, afiyet bal şeker olsun.
Düşeceğim.
Cümle oruçlarımız, dualarımız kabul olsun inşallah.
Düşeceğim.
Ee, bugün on yedinci gün yanlış değilse.
Kadar kadar.
Ee, az kaldı, bitirdik. Ee, çok az, sayılı gün çabuk geçiyor. Hiç anlamadık nasıl gelip geçtiğini de.
Bu da böyle e, Rabbime çok şükür ki bizi bu güzel aya kavuşturdu. Bize oruç tutmayı nasip etti. E, binlerce kere çok şükür diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.